Çocuk endokrin temel olarak 3 hormonal hastalık grubuyla ilgilenmektedir. İkinci grup cinsiyet hormon problemleri ile ilgilenmektedir. Yeni doğandan itibaren cinsel gelişim bozuklukları, inmemiş testis, mikropenis dediğim penis küçüklüğü, kızlarda erken meme büyümesi, erken kıllanma, erken ergenlik, erken adet görme, erkek çocuklarında ergenlik dönemi ve öncesinde jinekomasti dediğimiz meme büyümesinin olması, penis küçüklüğünün olması, kızlarda yine adet düzensizliği, adet görememe, sivilcelenme, kıllanma, polikistik over sendromu gibi cinsiyet hormon gelişimi ile ilgili problemlerin hepsinin tanı, tedavi ve takibi ile ilgilenmektedir. Çocuklarımızın sağlıklı büyümeleri ve sağlıklı yetişkin olabilmeleri için hormonal problemlerin sahip olan çocukların en kısa zamanda çocuk endokrine başvurmaları, erken tanı, tedavi ve takiplerini yaptırmaları gerçekten ve gerçekten çok önemlidir. Çocuklarımız sağlıklı büyüsün. İyi günler.